Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere çok özel bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Sağ alt köşe kuralını vereceğim. Evet, şekilde kaç tane dikdörtgen var? Arkadaşlar öyle tek tek sayarak bulmaya çalışmayacağız. Yoksa fazla sayarız, eksik sayarız ve sonuç yanlış çıkar. Peki nedir bu sağ alt köşe kuralı? Her bir birim dikdörtgenin, bakın şöyle şu şekilde sağ alt köşesini işaretleyeceğim. Oluşabilecek, çizilebilecek en büyük dikdörtgeni çizeceğim ve içerisinde kaç tane dikdörtgen var onu yazacağım. Ama birkaç tane püf nokta var. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Evet, buraya çizdik bir tane. Bunun içerisine bir tane dikdörtgen koyabilirim. Evet, şunun içerisinde bakın şöyle sağ alt köşesi burası olan dikdörtgen içerisinde kaç tane dikdörtgen var? İki tane. Peki devam ediyoruz. Sağ alt köşesi burası olan en büyük dikdörtgenimiz bu. İçerisinde üç tane var. Şöyle çizdik. Büyük C çizdik arkadaşlar. Bunun içerisinde kaç tane dikdörtgen var? dört tane. Şimdi arkadaşlar sırayla tek tek bütün dikdörtgenin içerisinde çizilebilecek en büyük dikdörtgen sayısını yazacağım. Sağ alt köşemiz burası. Çizilebilecek en büyük dikdörtgeni çizdim. Bunun içerisinde kaç tane var? iki tane var. Sonra sağ alt köşesi burası olan en büyük dikdörtgenimizi çiziyoruz. Şöyle çizdik. Bunun içerisinde kaç tane var? dört tane var. Şimdi şuradan devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir renk alalım isterseniz. Evet. Sağ alt köşe içerisinde bir tane. Şimdi arkadaşlar şuraya geçtik. Sağ alt köşesi burası olan. İşte burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Onu da göstereceğim. Çizilebilecek en büyük dikdörtgeni önce şöyle çizdim. İçerisinde kaç tane var? üç tane var. Fakat şuradan da çizebilirim şöyle yukarıda. Ben şurayı zaten saymıştım. Ekstradan bir tane de buradan geldi. O zaman dört tane olmuş oluyor. Düzeltiyorum ve burayı dört yapıyorum. Şimdi sağ alt köşesi burası olan çizilebilecek en büyük dikdörtgenimizi çizelim. Şöyle bakın çiziyorum. Çizdim. İçerisinde kaç tane dikdörtgen var? üç kere iki altı. Fakat yukarıdan da şöyle gelebilir bir tane. Şöyle de çizebilirim ben dikdörtgenimi yukarıya doğru. Bunu ve bunu saymıştım. Ekstradan bu gelecek. O zaman altı bir daha yedi tane çizebiliriz. Evet, son sütun kaldı. Orayı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu renkle devam edelim. Sağ alt köşesi burası olan çizilebilecek en büyük dikdörtgenimi çizdim.
İçerisinde kaç tane dikdörtgen var? dört tane. Sonra bunun için yapıyorum. dört çarpı ikiden bu dikdörtgenin içerisinde sekiz tane dikdörtgen var. O yüzden buraya sekiz yazdım. Şimdi geldik son kısma, buraya. Buraya çizebilecek en büyük dikdörtgeni çiziyorum. Bakın şöyle yukarıya doğru çizmem gerekiyor. Kaç tane dikdörtgen var bunun içerisinde? üç tane. Evet, bunları doldurduktan sonra arkadaşlar şunu yapıyoruz. Bütün e, yazdığım sayıları toplayacağım. Evet. Şimdi burayı toplayalım. bir, iki, üç, dört toplarsam üç, iki, beş, dört, bir daha beş, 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 on. iki, dört daha altı, bir, dört daha beş, yedi, beş daha on iki. Hepsini topluyorum. dört, sekiz daha on iki, on iki, üç daha on beş. Sonra bunları toplayacağım arkadaşlar. on, altı daha on altı, on altı, on iki daha yirmi sekiz, yirmi sekiz, on beş daha kırk üç. Evet. Demek ki bu şeklimizin içerisinde tam kırk üç tane dikdörtgen varmış. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.